Allah'ın kendilerine gazap ettiği bir topluluğu dost edinenleri görmüyor musun? Onlar ne sizdendir ne de onlardan. Onlar bilerek yalan yere yemin etmektedirler. Allah onlar için çok şiddetli bir azap hazırlamıştır. Onların yaptıkları gerçekten ne kötüdür. Onlar yeminlerini kalkan yapıp insanları Allah'ın yolundan alıkoymaktadırlar. Bu yüzden onlar için küçük düşürücü bir azap olacaktır. Onların malları da çocukları da Allah'a karşı kendilerine hiçbir yarar sağlamayacaktır. Onlar cehennemliklerdir ve orada sürekli olarak kalacaklardır. Allah'ın onların hepsini yeniden dirilteceği gün, onlar size yemin ettikleri gibi kendilerinin bir esas üzerinde olduklarını sanarak Allah'a da yemin edeceklerdir. İyi bilin ki onlar gerçekten yalancıdırlar. Şeytan onların üzerinde egemenlik kurmuş ve böylece onlara Allah'ı anmayı unutturmuştur. İşte onlar şeytanın safında olanlardır. İyi bilin ki şeytanın safında olanlar kaybedeceklerdir.